Herkese selam. Kendimi biraz garip hissediyorum. Fazla süslüyüm, kırmızı ruj falan bilmiyorum. Umarım çok abartılı görünmüyordur ama yılın son videosu olacağını düşündüğüm için birazcık böyle özenmek istedim. Bana Instagram'dan soru sormanızı istemiştim ve onları cevaplamak istiyorum. Hem de böyle hakkındaki bazı şeyleri öğrenmiş olursunuz. Bayağıdır bu konulardan hiç bahsetmiyorduk. Çok heyecanlıyım bu video için çünkü bence çoğunuzun zaten bilmediği şeyler. O zaman en aşağıdan başlıyorum hemen cevaplamaya. Şevval diye bir takipçim, olumsuz şeyleri az paylaşıyorsun bence demiş. Şimdi ben bugün durup dururken bile gerçekten ağladım. Ve hayatımda hiçbir problem yok. Tamamen bence şımarıklık. Çünkü düşündüm, bastırdığım bir duygu var mı? O da yok. Gerçekten böyle durup dururken ağladım. Ben aşırı duygusal bir insanım. Zaten her konuda gereksiz fazla kaygılanıyorum. Bunun bayağı aştım aslında ama başka şekilde ortaya çıkabiliyor demek ki, böyle aniden durup dururken ağlamalara sebep olabiliyor. Yani olumsuz şeyleri paylaşmak benim için çok da faydalı olmaz. Çünkü herhangi bir zaafımı paylaşırsam zaten insanlar, kötü insanlar bunu bana karşı kesinlikle kullanacaktır ve bu beni daha fazla üzer, daha fazla olumsuzluğa iter. O yüzden bence zaten çok da sağlıklı bir şey değil açıkçası olumsuz şeyleri paylaşmak. Esra diye bir takipçim, online personal trainer yapmayı düşünüyor musun? Kardeşinle birlikte de olabilir. Bu tarz şeyler arttı şimdi. Şimdi şöyle ki bu konuda bence çok donanımlı değilim. Benim kardeşim antrenör olduğu için o mesleği yapan herkese haksızlık. Ben her zaman söylüyorum, bunlar benim kendimde uyguladığım şeyler. O yüzden bence mutlaka birine danışarak yapın diye. Tabii ki ben paylaşırım ama bir antrenör gibi böyle ücret karşılığı birine program falan ya da özel ders falan bu şekilde iletebileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Tabii ki eğitim almayı düşünüyorum ama bunun sebebi kendimi daha doğru bir şekilde ifade edebilmek. Ben burada her ne kadar paylaşım yapsam da antrenör olan kişiler tarafından tabii ki de eleştiriye maruz kalıyorum. O yüzden yaptığım şeyden emin olarak ilerlemek istediğim için eğitim almayı düşünüyorum. Personal trainer için bence daha çok fazla yolum var. Ama açıkçası çok isterim sanırım. Çünkü kardeşim de oldukça bilgili. Ben de bilgime güveniyorum. Bir de eğitim alırsam neden olmasın? Çok eğlenceli olur bence. Ela demiş ki bir insanda en çok hangi özelliği ararsın? Sanırım düşünceli olmasını. Çünkü hayatımda hep arkadaşlıklarımda bencillik gördüğüm için arkadaşlıklarımı bitirdim. İlişkilerimde de aynı şekilde. Etrafımda bencil insanı tahammül edemiyorum. Ne aramazsın derseniz bunu aramam. Ne ararsın derseniz de düşünceli olması. Çünkü ben gerçekten çok düşünceli biri olduğumu düşünüyorum. Bahar sanırım ismi kısaltarak yazmış. Demiş ki hangi organını bağışladın? Ben bütün organlarımı 20 yaşında zaten bağışladım. Bağış kartım var. Ama şöyle ki o anki psikolojimle yüzümü bağışlamadım. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Zaten her türlü aile onayı isteniyormuş bir vefat durumunda. Ama sanırım şu an olsa hepsini bağışlardım galiba. Uzuvlarımı da bağışladım. Yani ben öldükten sonra birisi benim kolumu bacağımı da alıp kullanabilir. Açıkçası ben organ bağışı konusunda çok hassasım. Bu soru geldiği için de mutlu oldum. Eğer düşünüyorsanız bence gerçekten yapmanız gereken bir şey. Zaten size faydası olmayan bir şey.
Ölüp gideceğiz ve neden başkasına faydalı olmasın, değil mi? Nihal Kaya, okuduğun bölüm yeni takipçinim demiş. Ben iç mimarlık okudum. Bu arada bu da çok soruluyor. Okulu yarım mı bıraktın diye. Hayır, ben okulumu bitirdim. Sadece staj dosyalarımı teslim etmedim. Şantiye stajımı da yaptım. Sadece ofis stajım kaldı. Hatta bu yüzden okuldan atılmışım. Örgün eğitim sürem <laughs> dolduğu için gittim, dilekçe verdim. Ben derslerimi bitirdim. Böyle böyle stajlarımı teslim edeceğim diye. Şimdi onun sonucunu bekliyorum ama hocalarım problem olmaz dedi. Neden mimarlık değil de iç mimarlık okudun demiş. Yine Bahar sormuş bu soruyu da. Ben tasarım yapmayı seviyordum ve güzel sanatlar girişliyim. Yani resim sınavıyla kazandım. Açıkçası mimarlık zaten sayısal ve ben matematik sevmiyorum. Yani hiç benlik bir bölüm değil. Ben tamamen işin pasta yapmak değil, pasta süslemek kısmıyla ilgileniyordum ve mimarlık okumam çok yanlış olacaktı. Hatta çap yapmak istediğimde de psikoloji ya da diyetisyenlikle çap yapmak istiyordum. Ortalamam da yetiyordu. Şu anki en büyük pişmanlığım sanırım çap yapmamış olmak. Sezer diye birisi sormuş. Dişlerine nasıl bir bakım uyguluyorsun? Sabah akşam elektronik diş fırçasıyla fırçalıyorum. Dilimi de fırçalıyorum ben. Gargara kullanıyorum. Diş telim var gizli. Diş teli kullandım biliyorsunuz. O yüzden diş şeyi kullanmak zorundayım. Arayüz fırçası kullanmak zorundayım. Ya da diş ipi öndeki dişlerime kullanılamadığı için arayüz fırçasıyla her zaman temizliyorum. Böyle. Yeşim demiş ki makyaj videoları gelsin abi. Aslında bu ara çekmeyi çok istiyordum ama belli oluyor mu bilmiyorum. Şurada kocaman bir sivilcem var benim. Ki bende hiç sivilce çıkmaz böyle kolay kolay. Bir şey niyet ettiğimde hep bir aksilik oluyor. Sinir oldum. Ama çikolata yemiştim. Genelde çok beslenme düzenimi bozmadığım için direkt böyle farklı bir şey yediğimde sivilce çıkıyor. Ali demiş ki kaç yaşından beri spor yapıyorsun? 20 yaşında 1 Aralık 2015'te başladım. Hala devam ediyorum. En son ne zaman sevgilin oldu? Ne kadar sürdü? Seni çok hangi özelliği çekmişti fiziki olarak? Eski ilişkimin beni çeken fiziki özelliğinden tabii ki bahsetmeyeyim. Çünkü bence bir insana karşı bir şey hissetmemizin sebebi fiziki özellik olmamalı. Ama benim genel olarak erkeklerde çekici bulduğum şey uzun boy ve esmer olması. Bir de sanırım benim yüzüm kemikli olduğu için kendi yüzüme benzeyen insanları beğeniyorum diyebilirim. Yeni yıl beklentilerin. Yeni yıldan beklentim açıkçası almak ve yapmak istediğim birkaç şey var. Onların gerçekleşmesini istiyorum. Bunları gerçekten istiyor muyum ondan da emin değilim. Yani ulaştığımda sanki böyle kısa sürecekmiş gibi mutluluğum. Ve hep kendime böyle bir tık daha öteye doğru itelediğim hayaller kuruyorum. Yani diyelim ki ben şuradayım ve hayalim burada. Buna yaklaştığımda daha büyük bir hayal kuruyorum. Ona tekrar yaklaştığımda daha büyük bir hayal kuruyorum. Ve onu gerçekleştirmeyerek ilerliyorum. Sanırım benim en büyük motivasyonum da bu galiba. Neden erkek arkadaşın yok ve nasıl tiplerden hoşlanıyorsun? Hayatıma böyle kolayca birini almak benim için çok mümkün değil. Böyle ilişkiden çıkıp hemen ilişkiye girebilen bir insan da hiç olmadım. Böyle olan insanları <laughs> gerçekten takdir ediyorum.
Ben gereksiz kendimi çok uzun süre her şeyden soyutlayan bir insanım. Sürekli aşk acısı çekme modundan bahsetmiyorum bu arada. Bir şeylerin çok uzun sürede sindirilmesi gerektiğini düşünüyorum. İşte bana ne öğretti, nasıl yoluma devam etmeliyim falan gibisinden. Yani sanırım erkeklerde de çekici bulduğum şey az önce söylediğim gibi fiziksel olarak uzun boy ve esmerlik. Düşünce yapısı olarak da dediğim gibi düşünceli insanları gerçekten çok hayatımda çok yukarıya koyabilirim. Benim için her şeyden daha değerli olabilirler. Çünkü diğer taraftaki insanları çok gördüğüm için, bunları az gördüğüm için benim için her zaman çok kıymetli oluyorlar. Bu arada sanırım etrafımdaki çok düşünceli diyebileceğim kişi sayısı çok çok az. Mesela Burcu aşırı düşüncelidir. 30 yaşına girmekten korkuyor musun? Hayır, korkmuyorum. Bence büyümek güzel bir şey. Yani bilmiyorum, belki de yaşımı göstermediğim için de bu kadar rahat davranıyor olabilirim ama korkmuyorum sanırım. Rabia adaşım demiş ki mesleğini yapıyor musun? Yapmıyorsan neden? Mesleğimin kendi piyasasında böyle çok değerinin olduğunu düşünmüyorum. En azından iç mimarlık yaparsam beni tatmin etmeyecek birinin yanında çalışmak. Hayalim için de biraz zamana ihtiyacım var. Başkasının yanında çalışmak istemiyorum. Totemlerim olduğu için genelde hayalini kurduğum şeyleri paylaşmayı sevmem. O yüzden anlatamıyorum. Ama evet, mesleğimi yapmak istiyorum. Sadece aklımdaki düşünceden dolayı birazcık erteliyorum. Doğru zamanı bekliyorum. Neşe demiş ki nasıl bu kadar enerjiksin? Seni çok seviyorum. Ben gerçekten çok enerjik biriyim. Yani benim üzgün olmam bile böyle 5 dakika falan sürüyor. Lili! Kedim yaramazlık yapıyordu. Onun elindeki şeyi aldım. Benim de üzgün olmam gerçekten 5 dakika falan sürüyor. Ve bu huyumu hiç sevmiyorum. Çünkü bir şeye üzülmeyi de erteliyorum. O da zaten duyguları baskılamak demek biliyorsunuz. Bu da beni sonra kaygı bozukluğuna itiyor. <laughs> Ama böyle bilerek yaptığım bir şey değil. Gerçekten üzülmemeyi seçiyorum o an. Ve kötü bir his yani. Bu kadar neşeli olmak o kadar da iyi bir şey değil yani anlayacağınız. Eda diye bir takipçim ya da takipçim olmayan biri bilmiyorum. Çünkü çok iyi niyetli gelmedi bana sorusu. Ama çok mantıklı bir şey sormuş. Hatta dün bununla ilgili bir video izledim. O yüzden kesinlikle bunu buradan cevaplayacağım. Demiş ki Eda, önce göğüs dekoltesine düşman gibi davranıp şu an bu kadar dekolte vermenin sebebi ne? Ben bu arada göğüs dekoltesi sevmem. Sadece çok fazla saklamayı tercih ediyordum. Dün de Başak Kaplan'ın, bu arada benim YouTube'da takip ettiğim iki hesap var. Birisi Barış Özcan, birisi de Başak Kaplan. Kendim bildim bileli onları <laughs> takip ediyorum YouTube'a girdiğimden beri. Her neyse, Başak Kaplan'ın bir videosunu izledim. Şuraya videoyu bırakırım ya da açıklamaya yazarım incelemeniz için. O da büyük göğüslerinden rahatsız olup bunu gizleme ihtiyacı hissediyormuş. Benimki de tam olarak öyle bir şeydi. Videoyu anlatmayayım. Direkt kendiniz girip izleyin. Daha iyi olur. Hem onun sayfası için de iyi olur. Çok da faydalı bir video bence. Ben liseden beri sütyen kullanmadığım zamanda da memem büyüktü ve sütyen mi takmaya başladın sen şimdiden diyorlardı bana. Halbuki takmıyordum ve sonra sürekli şöyle yani hafif böyle kambur yürümeye başladığımı fark ettim. Memelerimi gizlemek için.
Ve benim için meme açık giyinmek falan çok yanlış bir şeydi. O yüzden bunu tercih etmiyordum. Sonra dedim ki ben aslında insanların yanlış düşüneceğini düşündüğüm için böyle giyinmiyorum ve mememi saklıyorum. Ve bunu saklayarak o kişileri desteklemiş oluyorum. Yani açık giyinirsem ben de yanlış algılanacağım. Ben de kötü biri olacağım. Halbuki böyle bir şey yoktu. Kimse hakkında önyargılı bir insan değilimdir. Dedim ki neden böyle insanların zihniyetine uyuyorum? Daha sonra daha özgür ve gerçekten içimden geldiği gibi davranmaya başladım. İnsanlar açık giyiniyor diye farklı bir kefeye konmamalı bence. Ki ben her zaman açık giyiniyordum aslında. Sadece göğüs dekoltesi sevmiyordum. O da dediğim gibi memem büyük olduğu için. Yani kısacası böyle. Umarım anlatabilmişimdir Eda. <laughs> Boyum ve kilomu sormuş birisi. İsmini bilmiyorum. Fake hesap böyle numaralar yazıyor. Boyum 1.63, kilom 54. Sivaslıyım. Sivas'ta doğdum. 28 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Hatta 28 buçuk, tam buçuk yaşındayım. Turuncu diye bir hesap takıntılarından bahset demiş. Ya çok fazla takıntım var. Hangi birinden bahsedeyim ki? Mesela birinin ayağının bana değmesinden aşırı rahatsız oluyorum. Islak tabak bardak kullanamam. İçinde su varsa onu kullanamam. Tuğba demiş ki tüm dünya üzerine geliyormuş gibi hissettiğin anda o gergin günleri nasıl geçirirsin? İsim gizli olabilir mi? Soyadını söylemediğim için sanırım sorun olmaz. Şöyle, ben kendimi gerçekten kötü hissettiğimde zaten içe dönük bir insanımdır. Asosyal büyüdüm. Her ne kadar böyle sosyal medyada popüler bir algı yaratsak da aslında ben gerçekten çok asosyal olduğum için sosyal medyaya yöneldim. Her şeyi tek başıma yapmayı seven bir insanım. Kendimi kötü hissettiğimde ise daha fazla içe dönüyorum. Genelde uyumayı seçiyorum sanırım. Efendim canım. Aşkım inip bize çıkman gerekiyor. Çünkü hazır değilim şu an. İn babam bizi bırakır, ne olacak? Bay bay. Şevval aradı da onu bekletmemek için <laughs> eve çağırdım. Normalde direkt taksi beni alacaktı, gidecektik. Ben zaten duygularımı bastırma eğiliminde olan bir insan olduğum için hiçbir şey yansıtmam, etrafımdaki insanlar üzülmesin, ailem üzülmesin vesaire her şeyi bastıran bir insanım. Ve genelde en başta uyuyorum. Uyuduğumda gerçekten her şeyin geçtiğine inanan bir insanım. Bir de benim bir günlüğüm var. Oraya genelde nasıl hissetmek istediğimi yazarım her zaman. Kötü duyguları çok fazla dile getirmem, geçiştirmek için. İyi şeyler yazmaya çalışıyorum. Ve iyi olaylar değil, iyi hisler. Her zaman soyut davranmaya çalışıyorum. Böyle bir günlük alabilirsiniz kendinize. Besiret Nur demiş ki üniversiteyle sporu nasıl yürütebildin? Ya benim üniversiteme yakın bir spor salonuydu. O yüzden çok kolay gidip gelebiliyordum. Üniversite bittiğinde de zaten kendi evime yakın bir şubesine geçtim. Böyle. 8'de çıkıp 18.30'da giriyorum eve. Hem ders hem spor zorluyor. Bence şöyle yapabilirsin. Evde spor yapmaya başlayabilirsin. Haftanın atıyorum 2 günü evde, 2 günü spor salonunda yapabilirsin. Böyle birazcık daha kendini kolaylaştırmış olursun. Ya da en azından 4 gün bile yapamıyorsan spor, haftada 2 günde olsa antrenman yapabilirsin. Bence hiç yapmamaktan her türlü daha iyi.
Sibil demiş ki 20 yaşa tavsiyen ne olurdu Rabia? Bunu geçen gün de cevaplamıştım. Instagram'da bulup şuraya bırakacağım. Ben hep başkalarını düşünen bir insandım. Sadece kendinizi düşünün ve hayır demeyi öğrenin. O üzülecek mi diye yaptığınız her şey içinizdeki o küçük çocuğu üzüyor. Ablam olsaydım kendimin her zaman şunu derdim: Rabia yapma, senin istediğin şey daha önemli. Bunu yapmak istemiyorsan yapma. Önce sana birisi bir teklif sunduğunda bir düşün. Bunu yapmak istiyor muyum yoksa kırmamak için mi yanıtlıyorum? Ve artık hiç umurumda bile değil insanların kırılıp kırmaması. Hayır demeyi öğrendim. İstemiyorsam yapmıyorum. Melih demiş ki nasıl sosyal medyada ünlü oldun? Yani her şey nasıl başladı anlatır mısın? Ben 2015'te, 2014'te de Instagram'ı ve Facebook'u çok seviyordum. Çok öncesinde lisede de. Ve fotoğraf çekilmeyi de çok seviyordum. O yüzden böyle paylaşımlar yaparak başladı açıkçası. Ve insanlar benim zayıfken spora başlayıp aniden böyle kilo almaya başlamamdan çok etkilendi. YouTube'da anlatır mısın demeye başladılar. Çünkü o zaman YouTube çok popüler değildi ve video çekmek önemli bir şeydi. Benden bu istenince ben de paylaşmaya başladım. Yani kilo alma sürecimle başladı aslında popülerlik sürecim. Benim şu anlık böyle cevaplamaya değer gördüğüm sorular bunlardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden iyi seneler. Hoşça kalın.